Bu elem dolu felaketin yıl dönümünde acımızı paylaşmak için buraya teşrif ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Bundan tam on iki on üç yıl önce, on üç yıl önce yirmi beş Ocak iki bin dokuz tarihinde TEDAK Kulübü olarak yine Zigana'ya, bu bölgeye bir yürüyüş faaliyeti yapmıştık. Ee, o gün Gümüşkayak tesislerinden Kadırga'ya doğru, Köstereli Köyü'ne doğru yürüyüş yapacaktık. Yarım saat yürüdükten sonra bir e, güneş görmeyen kuytu bir yerde yürürken yukarıdan gelen, hemen yamaçta yanımızdan gelen kar yarılarak çığ oluşturdu ve on arkadaşımızı, daha çok arkadaşımızı vadiye yuvarladı. Fakat biz bu e, çığ olayında on arkadaşımızı kaybettik. E, çığ sırasında bütün Türkiye buraya aktı. Devletimiz bütün kurumları, spor e, müdürleri, vali, kaymakam, jandarma, arama kurtarmalar, herkes buradaydı o gün.
Ses veriyorum. Korkma, sönmez, korkma, sönmez bu şafak. Bugün burada on üç yıl önce kaybettiğimiz, elim bir kazada kaybettiğimiz on arkadaşımızı anmak için bir araya geldik. Ruhları şad olsun. Allah rahmet eylesin.